Aslında acı veren şey şu. Kusursuzluk diye bir şey var. Konu konu fark etmez. Konunun ne olduğu önemli değil. Kusursuz diye bir şey var. Ben ona sahip değilim. Ee, bu insanı aslında tedirgin ediyor. Acaba hani kusursuz bir şey var ve bu konuda ben ona sahip değilim. Acaba öyle bir şey mi var? Eksiksiz bir şey var bu konuda. Acaba ben e, bu konudaki eksiksiz duruma sahip değil miyim? E, yani kusursuz bir şeyin var olduğunu, bizim ona sahip olmadığımızı düşünme anlarıdır acı veren, keder veren, e, eksik hissettiren, zayıf hissettiren. Kusursuzlukla ilgili bir e, düşünce olmasaydı eksik hissetmek de acı vermezdi. Sadece e, bizden daha iyi olan duruma yaklaşmak için bir çabaya girerdik.